Herkese merhaba. Bugün sizlerle altı yüz yıl öncesine uzanacağız ve görünüşte çok basit bir hayvan masalı olan ama aslında zamana meydan okuyan çok güçlü mesajlar taşıyan Harname'ye yakından bakacağız. Şöyle bir düşünün, bazen çok çalışırız, çok çabalarız ama bir türlü emeğimizin karşılığını alamadığımızı hissederiz, değil mi? Etrafımıza bakarız, başkalarının sahip olduklarını görür ve içten içe onlara imreniriz. Bu hepimizin hayatının bir noktasında tattığı çok tanıdık bu duygu. İşte tam da bu histen yola çıkıyoruz bugün. Çünkü hikayemizin kahramanı olan ta on beşinci yüzyılda yaşamış bir eşek de bizim gibi hissetmişti. Onun bu arayışı belki de birçoğumuzun modern hayattaki arayışının bir yansımasıdır. Gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim. İlk olarak gelin bu meşhur eserin, yani Harname'nin konusuna odaklanalım. Bakalım bu mutsuz eşeğimizin macerası nasıl başlıyor? Her şey, yük taşımaktan canı çıkmış, zayıf mı zayıf bir eşeğin otlakta keyif çatan o semiz, boynuzlu öküzleri görmesiyle başlıyor. Onların o heybetli boynuzlarına bakıp kendi kendine dert yanıyor. Yahu neden onların başında böyle bir taç var da benim başım kel? Bu sorunun cevabını ararken bilge, yaşlı bir eşeğe danışıyor. O da diyor ki, o öküzlerin değeri buğday tarlalarında yaptıkları ağır işten geliyor. Bu fikir kahramanımızın aklına öyle bir yatıyor ki, odun taşımak gibi angarya işleri bırakıp şan, şöhret ve zenginlik için buğday tarlalarının yolunu tutmaya karar veriyor. Peki bu hikaye bize hangi formatta ulaştı? İşte şimdi hikayeden bir anlığına uzaklaşıp bu eserin doğduğu o zengin edebi dünyaya, yani divan edebiyatına bir göz atalım. Çünkü bu hikayenin anlatıldığı tür olan Mesnevi kendi başına apayrı bir dünya. Mesnevi, divan şiirinin en uzun soluklu anlatı biçimi, en önemli özelliği ne biliyor musunuz? Her beytin kendi içinde kafiyeli olması. Bu da şaire müthiş bir özgürlük alanı tanıyor, istediği kadar uzun hikaye anlatabiliyor. Şöyle düşünün, bugünün sürükleyici romanları ya da gişe rekorları kıran epik filmleri neyse, işte o dönemin Mesnevisi de tam olarak oydu. Ve konu yelpazesi inanılmaz genişti. Fuzuli'nin o yürekleri dağlayan aşk hikayesi Leyla ve Mecnun'dan tutun da Ahmedi'nin kahramanlık ve fetih dolu destanı İskendername'ye kadar dini ve manevi konular, aşk, savaş, aklınıza gelebilecek her konuda bir mesnevi bulmak mümkündü. Kısacası toplumun bütün hikaye ihtiyacını karşılıyordu. Ama sakın bu eserlerin sadece kitap sayfalarında kaldığını düşünmeyin. Asıl olay kahvehanelerde, meydanlarda yaşanıyordu. Meddah dediğimiz o dönemin halk hikayecileri bu metinleri alıp adeta yeniden canlandırıyordu. Yani mesneviler aynı zamanda hem eğlendiren hem de ders veren canlı bir sözlü kültürün de en önemli parçasıydı.
Evet, şimdi sıkı durun. Tekrar bizim eşeğin hikayesine dönüyoruz çünkü bu anlattığımız masalın arkasında çok şaşırtıcı, çok kişisel ve can yakıcı bir gerçek var. Gelelim işin perde arkasına. Eserin şairi Şeyhi aslında dönemin çok ünlü bir hekimi. Hatta Sultan Çelebi Mehmet'i ciddi bir hastalıktan kurtarıyor ve Sultan da ona ödül olarak bir köy hediye ediyor. Buraya kadar her şey harika. Ama Şeyhi köyünün tapusunu almaya giderken yolda eşkıyalar tarafından feci şekilde dövülüyor ve soyuluyor. İşte Harname tam da bu olayın, bu büyük adaletsizliğin üzerine yazılıyor. O zayıf, hakkı yenen eşeğin hikayesi aslında Şeyhi'nin yaşadığı haksızlığa karşı isyanının ta kendisi. İşte artık hem eşeğin hikayesini hem de yazarının başından geçenleri bildiğimize göre bu eserin ne kadar derinlikli olduğunu çok daha net görebiliriz. Harname'yi bu kadar ölümsüz yapan şey de tam olarak bu katmanlı yapısı. Hani bir soğanı soyar gibi katman katman anlam çıkıyor. En dışta ne var? Hayvanlar üzerinden ders veren basit bir fabl. Güzel. Ama bir katman derine inince bunun bir alegori olduğunu anlıyoruz. Yani eşeğin hikayesi aslında yazarın hikayesini temsil ediyor. Tabii ki ahlaki bir ders verdiği için didaktik bir yanı da var. Ve bütün bu katmanların kalbinde ne yatıyor? O dönemin toplumsal adaletsizliğine yöneltilmiş çok keskin bir eleştiri. Yani güçlü bir hiciv. Ve hikayenin tam merkezindeki ahlaki çatışma da işte bu iki kavram arasında yaşanıyor. Kanaat ve hırs. Bir yanda kendi durumunu kabullenmek, elindekiyle mutlu olmayı bilmek yani kanaat etmek var. Diğer yanda ise başkasının sahip olduğuna göz dikmek, kendi yerini beğenmemek yani o yıkıcı hırs duygusu var. Bizim eşek maalesef hırsının kurbanı olmayı seçti. Peki bu seçimin bedeli ne oldu? Gelin şimdi bu altı yüz yıllık hikayenin sonucuna ve bize bıraktığı o unutulmaz derse bakalım. Hikayenin sonu o kadar trajik ve o kadar ders verici ki adeta bir atasözüne dönüşmüş. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak deriz ya, işte tam olarak o hesap. Eşek öküzler gibi boynuzlara sahip olayım derken kendine ait olan en değerli şeyleri yani kulaklarını ve kuyruğunu kaybediyor. Yani daha fazlasını ararken elindekinden de oluyor. Hırsın bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin daha net bir anlatımı olamazdı herhalde. Peki bu altı yüz yıllık hikaye bugün bize ne söylüyor? Bir an için duralım ve düşünelim. Bizim bu modern hayatta peşinden koştuğumuz boynuzlar neler? Uğruna huzurumuzu, sağlığımızı, hatta bazen kendimizi kaybettiğimiz o şeyler. Belki bir terfi, belki daha büyük bir ev, belki de sosyal medyada görüp imrendiğimiz o mükemmel hayatlar. Şeyh'in eşeği üzerinden altı asır geçse de bize hala aynı can alıcı soruyu soruyor. Peşinden koştuğun o şey gerçekten sahip olduklarından daha mı değerli?